Zor durumdaki İspanyol bankaları için açıklanan yüz milyar euroluk kurtarma paketinin piyasalarda yarattığı coşku kısa sürdü. Euro dolar karşısında düştü, İspanya'nın borçlanma maliyeti arttı. İspanya Başbakanı'nın zafer iddiasına rağmen birçok uzmana göre euro bölgesindeki kriz aynı şekilde devam ediyor. Kurtarma paketinin kemer sıkma önlemleri içermemesi ise ağır koşullar dayatılan Yunanistan ve İrlanda'da öfkeye neden oldu.
İspanya Başbakanı Mariano Rajoy, cumartesi günü bankalar için kurtarma paketindeki koşulları müzakere eden Maliye Bakanı'na diren, İspanya Euro bölgesinin dördüncü büyük gücü, Uganda değil diye mesaj gönderdi. yüz milyar euroluk paket çıktı, Rajoy bu Euro'nun zaferi dedi. Coşku kısa sürdü. Euro dolar karşısında düştü. İspanya'nın borçlanma maliyeti yine arttı. Uzmanlara göre zafer doğru bir sözcük değildi.
There's been a lot of misnaming on part of the government. They have tried to sell this as not a rescue.
Hükümet birçok şeyi yanlış adlandırdı.
They've called it a credit line or something like that.
Kamuoyuna bunu bir kurtarma paketi olarak değil, bir kredi desteği olarak sunmak istediler.
I think uh, we are not fully aware of what it entails.
Bu anlaşmanın neler içerdiğini tam olarak bilmiyoruz.
Uh, clearly, there's going to be some loss of sovereignty, of, of ability to make our own decisions.
Sanırım bu anlaşmayla bazı konularda egemenliğimizi, karar alma hakkımızı kaybettik.
Uh, and, uh, you know, that's what happens when a country is incapable of uh, bailing out its own banks.
Bankalarını kendi kurtaramayan ülkelerde böyle olur.
Anlaşma uyarınca Avrupa, İspanya'nın banka kurtarma fonuna yüz milyar euro aktaracak. Bankalar yeniden yapılandırılacak. Bazıları kamulaştırılacak, bazıları birleştirilecek. Bu para İspanya'nın hızla yükselen kamu borçlarının bir parçası olacak. Borçların gayri safi yurt içi hasılaya oranının bu yıl yüzde doksana ulaşması bekleniyor.
This is intended to be a very clear signal that uh, the euro area is uh, willing and uh, able to tackle the remaining challenges.
Bu adım, Euro bölgesinin önündeki zorluklarla mücadele edeceğini gösteren açık bir mesajdır.
Uh, and uh, in this context, uh, Europe is uh, standing by Spain and uh, supporting Spain in its challenges uh, in order to restructure the banking sector.
Bu bağlamda Avrupa, İspanya'nın yanında yer alıyor. Bankacılık sektörünü yeniden yapılandırma sürecinde İspanya'ya destek oluyor.
Madrid sokaklarında da zafer havası yok. Bu göstericiler maaşlarının ve emeklilik haklarının kısılmasını protesto ediyor. Kurtarma paketinin kemer sıkma önlemi içermemesi, İspanya'nın zaten ağır bir kemer sıkma programı uygulamasından kaynaklanıyor.
Somos funcionarios de la Administración de Justicia.
Biz mahkemelerde çalışan memurlarız. Kurtarma paketi istendi ama sadece bankalar için. Maaşlarımızı kısıp çalışma saatlerimizi artırıyorlar. Bankalar bu ülke için hiçbir şey yapmadı.
Los bancos no han hecho nada por
Ben de milyonlarca euro ile emekli olmak isterim. Başbakan kurtarma paketi tüm İspanya için diyor. Buna kim inanır?
El problema está en que Rajoy dice que el rescate es para España.
İspanyol muhalefetine göre bu, Başbakanın müzakere ettiği son kurtarma paketi de olmayacak.
To comply with the fiscal target.
İspanya'nın mali hedeflerini tutturması gerekiyor.
That means cutting two and a half percentage points from here to the end of the year.
Yıl sonuna kadar bütçe açığını yüzde iki virgül beş oranında azaltmak zorunda.
That is something that has not happened uh, in structural deficit in any country in the O E C D in the last fifty years.
Son elli yıl içinde hiçbir O E C D ülkesinde böyle bir şey görülmedi.
It's very difficult, even more so when the economy is depressed.
Geliriniz yoksa bir şekilde harcamalarınızı kesmeniz anlamına geliyor.
There's no economic activity. So that means if you don't have revenues, you need to cut expenditures, one after the other.
İlk olarak tabii ki katma değer vergisini artıracaksınız.
First, you have to, of course, raise V A T.
Vergi indirimlerini sınırlayacaksınız.
Then there is going to be, well, uh, a prohibition of tax deduction, and then there are going to be cuts probably on unemployment and pensions if that is not enough.
Bu da yeterli gelmezse insanları işten çıkaracaksınız, emeklilik haklarını sınırlayacaksınız.
Sorunun odağında İspanya'nın yerel bankaları var. Emlak sektörünün yükselişi sırasında çok fazla kredi verdiler. Siyasiler tarafından kontrol edildiler. Kriz patladığında Bankia grubunun parçası olan Caja Madrid gibi bazı bankalar zararlarını gizlediler. Bu bankanın yöneticileri geçen ay yirmi dört milyar euro yardım istemeden önce milyonlarca dolar ikramiye aldılar. Ama sorun bankaların ötesine geçmiş durumda. Ekonomi küçülüyor. Her dört yetişkinden biri işsiz. Euro krizi çözülmezse küresel yatırımcıların İspanya'dan paralarını çekecekleri endişesi var.